Evet sevgili seyirciler, bu haftaki konuğumuz Özcan Yeniçeri Bey. Bu hafta Özcan Yeniçeri Bey'e bazı sorularımız olacak Türk milliyetçiliği ile ilgili, Türk gençleri ile ilgili. Katıldığınız için teşekkür ederiz hocam. Bizi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsterseniz sorularla başlayalım direkt.
Buyurun.
Hocam sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben 1955 Gümüşhane Şiran doğumluyum. Yani köy çocuğuyum. Kırsal kesimden geldim. Öğretmen okulundan mezun oldum. Gümüşhane Öğretmen Okulu'ndan mezun oldum. Ondan sonra Ankara Ticaret Turizm Yüksek Öğretmen Okulu İşletme Muhasebe bölümünü bitirdim. Onun arkasından Uludağ Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Yüksek lisansım yabancılaşma, yani teknolojik yabancılaşma üzerineydi. Sonra Erciyes Üniversitesi'nde doktora yaptım ve uzun süre öğretmenlik yapmıştım. Sonra da öğretim üyesi olarak üniversitelerde çalıştım. 2021 yılında da emekli oldum.
Değişen dünyada Türk milliyetçiliği yeniden bir yapılanmaya mı girmeli yoksa geleneksel söylemlere devam mı etmeli?
Tabii sorunun içerisinde cevabı var aslında. Yani kendinizi tekrarlarsanız badanaj yapan arabaya benzersiniz. Yerinde sayarsınız. Şöyle düşünün. Dünya bir zamanlar dünya üzerinde söz söyleme yeteneğine sahip, gücüne sahip bir milletken sonradan dünyadan şey dilenen, yardım dilenen millet haline gelmişsiniz. Yani bir zaman nizamı alem, aleme nizam vermek, dünyaya nizam vermekle yola çıkmışsınız. Sonra nizamı cedid almışsınız batıda ki ayakta durasınız. O neyi gösteriyor? O bir şeyi gösteriyor. O da şu. Demek ki sizin ayakta kalabilmeniz için çağı başkalarından önce okumanız lazım. Yani başkalarıyla birlikte ve başkalarının yaptığı gibi değil. Onlardan farklı ve onlardan önce okunmak gerekiyor. Eğer siz kulağın üzerine yatarsanız, yani gaflet içerisinde bulunursanız, gaflet düşman çağırır. Siz zayıf olursanız düşmanınız fazla olur. Güçlü olursanız herkes size komşu olmaya, dost olmaya çalışır. O bakımdan elbette çağı herkesten önce bu ülkenin topraklarına, bu ülkenin kültürüne, bu ülkenin tarihine, bu ülkenin coğrafyasına sahip olan ve kendini bu ülkeye ait hisseden insanların her şeyden önce daha uyanık, daha dikkatli, daha cesur, daha cevval olması lazım. Bunun yolu da böyle palavralardan geçmez. Bunun yolu da işte YouTube'larda veya bir başka yerlerde nutuk atmaktan geçmez. Bunun yolu rahata kıymaktan geçer.
Rahatınıza kıyacaksınız evladım. Bunun başka bir izah tarzı yok. Yani siz eğer, bak iki tür insan vardır. Bir, geleceği için bugün rahatına kıyanlar. İki, geleceğini bugün harcayanlar. Türk siyaseti ve Türkiye'deki entelektüeller, net söylüyorum, herkes, hiç kimseyi dairenin dışına çıkartmadan söylüyorum. Geleceğini bugün yiyenlerden meydana gelen bir toplum haline geldi. Nereden ne kazanırız, ne yaparız, ne çarparız, ne alırız la uğraşan insanlar topluluğu. Siyaset de öyle, ekonomisi de öyle, kültürü de böyle. Halbuki biz insanlara rahatına kıymayı öğretmemiz gerekir. Rahata kıymak ne demek? Uyumamak demek. Uyanık kalmak demek. Ne demek? Çalışkan olmak demek. Ne demek? Üretken olmak demek. Allah aşkına duydunuz mu? Türkiye şu kadar borcu var dışarıda, içeride. Şu kadar felaketle karşı karşıya. Ekonomik yönden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump diyor ki sizi mahvedebilirim ben demişti. Hatırlamıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Ve bugün Türkiye'de bir Amerika doları bir Amerikalı 8 Türkiye bedel hale geldi. Bir Avrupalı Euro bazında alırsanız 10 tane Türkiye bedel hale geldi. Bunun lamıcımı yok. Siz duymuyor musunuz ki bir üretim seferberliği ilan edelim? Bir hayvanlarımızı artıralım. Topraklarımızı işleyelim. Meyvelerimizi toplayalım. İhracat yapalım, ihracat. Bizim aklımız, fikrimiz ithalatta. Bizim aklımız, fikrimiz icatta değil, taklitte. Bizim aklımız, fikrimiz bir dışarıya herhangi bir şey vermek, firma, marka, teknoloji olarak bir şeyler o yönde dünyaya bir şeyler kabul ettirmek değil. Bizim aklımız, fikrimiz dışarıdan almakta. Onlardan alalım, şu parçayı şuradan alalım, o parçayı oradan alalım, götürelim. Ama hiç kimse şunu demiyor. Ya kardeşim, bu ülkede gerçekten akıl dersen var, zeka dersen var, imkan dersen var, potansiyel dersen var, her şey var, bir şey yok. Bunları organize edip kendisini ileriye taşıyacak şekilde kullanan unsurlar yok. Onun için ne söylüyorum ben, söyleyeceğim şey şu: uykunuza kıyacaksınız kardeşim. Rahatınıza kıyacaksınız. Yarın için bugün huzurunuzu erteleyeceksiniz. Bugün huzursuz olacaksınız. Yarın huzurlu olmak istiyorsanız.
Yani Türk milliyetçiliğin gelişmesini birincisinde kendimizi geliştirmek, sonrasında üretim yapmak tarzına diyebiliriz.
Cin olmadan çarpmayacaksınız. Cin olmadan çarpmayacaksınız. İşte bunları okuyacaksınız. Buralar görüyor musunuz? Bunlar hep kitap. Bunlar her birinin içerisinde 5 sene, 10 sene zihin var. Adam zihnini, zekasını, aklını toplamış, getirmiş kitabın içerisine koymuş. Ha, buradaki Kıpıdık bir kitabın içerisine koymuş. Bunu eğer sen almazsan bu zeka burada durur. Sen de burada zekasız gezersin. Havada gezersin. Boşuna ne yapacağım diye şaşkın şaşkın düşünürsün. Her şey var. Orada alacaksın, vücudunu kullanacaksın, aklını kullanacaksın, yaratıcı gücünü, üretici gücünü, inşa edici gücünü, icat edici gücünü kullanacaksın. Ve bir yerlere ancak yaptıklarınla, ürettiklerinle geleceksin. Buna biz meritokrasi diyoruz. Yani liyakatlıların iktidarı diyoruz. Liyakat, layık olan, hünerli olan insanın egemen olmasını sağlayan bir noktaya geleceksiniz. Problem bu. Çalışacak böyle. Ben milliyetçiyim, hatta bu işaret de yaptım. Ben şöyle asarım, böyle keser. Bunlar fasafiso. Bunlar fasafiso. Bugün milliyetçi olur, yarın milliyetsiz olur. Hiç merak etmeyin. 10 sene sonra başka bir şey olur. Sonra da ceset olur.
Bugün geriye dönüp baktığınız zaman siyasi hayatınızda ve normal hayatınızda en çok gururlandığınız an ve en çok hayal kırıklığına uğradığınız an nedir?
Hayal kırıklığım yok. Çünkü ben her şeye açığım. Her an her şey mümkündür düşüncesiyle hareket ediyorum. Ve genellikle de ben olumsuzdan başlarım. Yani bir şeyin olumsuz olacağını düşünürüm. İyi olursa avantajımız ama kötü olursa da tedbirini alırız. Onun için herhangi bir hayal kırıklığım yok. Ama Türk milliyetçiliğinin geldiği nokta eğer söylerseniz bir yamama, bir istepne noktasına gelmiş olması, yani kendi fikir ve düşüncelerini ifade edecek, çağı okuyacak ve bunu anlatacak noktaya gelip bunun da iktidarını talep etme noktasına gelmemesi beni üzen bir şey. Gururlandığım şey de uykuma çok kıydım ben. Bir yığın kitap yazdım geceler boyu ve onları da hala da yazmaya devam ediyorum. Çalışkanlığım, çok çalışkan, üretken, hiç kimsenin karşısında baş eğmedim. Kim olursa olsun sistem baş eğdirmek üzerine kuruludur, Türkiye'deki sistem. Ama bu sistem bana baş eğdiremedi. Onun için de ben kendi başıma çalışıyorum. Burada başım dik görüyorsunuz.
Türk gençliğine ve Türk milliyetçisi gençlerine, özellikle Türk milliyetçisi gençlerine önermek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani başında söyledim. Tek söyleyeceğim şey rahatına kıymaları, çalışmayı öğrenmeleri, önce birinci sınıf eser meydana getirmeleri, birinci sınıf davranış meydana getirmeleri, birinci sınıf fikir sahibi olmaları, ondan sonra milliyetçiliklerini ortaya. Milliyetçi demek yorulan adam demektir. Milliyetçi demek ülkesi için üreten adam demektir. Milliyetçi demek atasına, ecdadına sahip adam demektir. Bunun için de tarihini çok iyi bilecek, kültürünü çok iyi bilecek, edebiyatını çok iyi bilecek, sanatını çok iyi bilecek. Yani kendini önce tanıyacak.
Kendini, her şey kendini tanımaktan geçer. Mesela ben milliyetçi dediğiniz adamları çıkarın bir yere, deyin ki 10 tane şiir oku. Yahya Kemal Beyatlı'dan 1, Necip Fazıl Kısakürek'ten 2, Nihal Atsız'dan 3, böyle 10 tane şiir, Mehmet Emin Yurdakul'dan 4, Arif Nihat Asya'dan 5, 10 tane şiir oku. Okumuyorsa sen milliyetçi değilsin kardeşim, sen git işine bak sen işte taslaksın sen der geçersin. Onun için mesele şu, insanlar bak harflerle yazar, kelimelerle konuşur, kavramlarla düşünür. Şimdi harfiniz eksikse yazınız eksik olur. Kelimeniz eksikse konuşmanız yanlış olur. Kendinizi anlatamazsınız, ifade edemezsiniz. Kavramınız eksik olursa fikriniz, düşünceniz eksik olur. Kavram yok, harf yok, kelime yok. Sen adam devasa bir unsur olarak kendi kendini görüyor ve öyle ifade ediyor. O değil. Önemli olan şey, biraz önce de ifade ettiğim gibi bunlara hakim ol. Tarihinizi bileceksiniz. Tarihinizi bileceksiniz. Tarih, bak herkes tarihsel muhasaladır. Milletler tarihsel muhasaladır. Biz tarihin özetiyiz. Biz niye buradayız da mesela şu anda Viyana'da değiliz? Biz niye buradayız da şu anda mesela Ötüken'de değiliz? Biz niye buradayız da şu anda mesela Suudi Arabistan'da değiliz? Bir zamanlar oralardaydık. Niye buradayız? Bunu anlayabilmek için tarihi bilmeniz gerekir. Tarihi de adam gibi bilmeniz gerekir. Öyle oturup da bir iki tane şeyden okuyarak geçiştirilecek şekilde bu mesele basit bir mesele değildir. Onun için bu memlekette çok şey var. Hain var. Çok yediği ekmeğe nankörlük eden kişiler var. Bu nankör kelimesi bilmiyorum yani biraz Farsçayla da ilişkili de başka millette de var mı? Muhtemelen vardır. Yani nankör kelime bir şey var. Büyütmüşsünüz, beslemişsiniz birilerini, başınıza getirmiş, oturtmuşsunuz ama sonradan bakmışsınız size ihanet etmiş. Bak bu sokağın adı Sokullu Mehmet Paşa Sokağı'dır, caddesidir yukarıdaki. Sokullu Mehmet Paşa'nın tarihteki yeri belli işte. Kanuni Sultan Süleyman 3 tane padişah döneminde sadrazamlık yapmış bir Sırplı o taraftan gelen birisidir vesaire gibi. Yani bir defa tarihinizi çok iyi bileceksiniz ki geleceğinizi ona göre biçimlendirip şekillendirirsiniz. En önemli mesele budur. Tarihi çok iyi bilmek. Tarihi bilirseniz kendinizi bilmiş olursunuz. Kendinizi bilirseniz artık başkalarını tanıma imkanına sahip olursunuz. Yani her şey tanımaktan geçiyor, bilmekten geçiyor. Bir cümle söyleyeyim. Tanımak, bilmek hakim olmaktır, tanımak yenmektir. Yani bilirseniz rakibinizi onun Coğrafyasını, onun kültürünü, onun değer yargılarını ne hakim olmuş duruma gelirseniz, iyi de tanırsanız nereden, nasıl, ne zaman, neyi yapıyor, hangi tarafı güçlü, hangi tarafı zayıf, onu da yenersiniz. Onun için bilmek hakim olmaktır, tanımak yenmektir. Bilmeye, tanımaya, icat etmeye, imal etmeye, inşa etmeye davet ediyoruz gençliği. Eğer gençlik bu yönde gitmezse başkalarının bildiğiyle amel etmek zorunda kalır. Başkalarının icat ettiğiyle idare etmek zorunda kalır. Başkalarının inşa ettiği yerlerde de yaşamak zorunda kalır. Başkalarının ürettikleriyle amel edenler başkalaşırlar, kendilerinden de uzaklaşırlar. Onun için ne bir takım değerlerimizi kutsayalım, ne de ayakların dibine atalım. Onları olduğu gibi kabul etmek durumundayız. Hepsi bizim. Tarihi bir ve bütün olarak düşüneceksiniz. Türk tarihi bir bütündür. Osmanlı tarihi ayrı, Türkiye Cumhuriyeti tarihi ayrı, Selçuklu tarihi ayrı, Uygur tarihi ayrı, Göktürk tarihi ayrı şekilde bakmak yanlıştır. Bunları bütün olarak bakacaksınız. İkincisi, kahramanlarımız bir bütündür. Şöyle ya da böyle Osmanlı dönemindeki padişahlar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuran büyük Atatürk de bizim en büyük değerimizdir. Onları bir olarak göreceksiniz, bir olarak algılayacaksınız ve bu milletin inanç sistemine de saygı göstereceksiniz. Onu da yüceltmeye, onu da bağrınıza basmaya başlayacaksınız. Bunları kavradığınız zaman göreceksiniz ki geleceği başkalarından daha iyi okuma durumunda olacaksınız. Ama her şey çalışmaktan geçiyor. Her şey üretmekten geçiyor. Herkes her şeyi olduğu yerde tutmamaktan daha ileriye nasıl taşınırı zihninize yerleştirmekten geçiyor.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bu hafta HürTürk platformunun konuğu Sayın Özcan Yeniçeri'ydi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.